Allah'ın güzel kullarından bir kul vefat ettiği zaman insanlar da üzülürmüş, hayvanlar da üzülürmüş, bitkiler de üzülürmüş. Hadis-i şerif bu. Yani insanlar üzülüyor, hayvanlar da üzülüyor, bitkiler de üzülürmüş. Ama kötü bir kul, yaramaz bir kul öldüğü zaman insanlar da sevinirmiş, hayvanlar da sevinirmiş, bitkiler de sevinirmiş. Peki kötü bir kul vefat ettiği zaman niye insanlar seviniyor? İnsanlar kurtulduk bundan diyorlar ya. Annesine kötü söz söylüyor, babasına el kaldırıyor, komşusu ondan yaka silkmiş, kardeşini aldatmış, dolandırmış. Her yerde geçimsiz bu adam. Yani illallah demişler. Öldüğü zaman diyorlar ki elhamdülillah kurtulduk. Böyleleri çok var. Annesi diyor ölse de kurtulsam. Oğlu için diyor, oğlu. Bıkmış annesi. Bir ana evladın ölmesini ister mi ya? Ben çok şahit olmuşum. Öyle analar var. Ölse de kurtulsam. Neredeydi ya geçen? Geçen de birkaç sene mi oldu? Bağcılar tarafında ne? Annesinin başını kesti, sokağa attı. İçki parası vermedi diye. Neleri var neleri. Ha peki hayvanlar niye seviniyor? Bu kul öldü diye. Hayvana da zarar vermiş. Kediye tekme atmış, köpeğe taş atmış. Hayvanlar da bundan zarar görmüş. Bitkiler, bitkiler de seviniyormuş. Ağacın dalını koparmış, yok çiçeklere zarar vermiş, çimlere basmış. Velhasıl onlar bile ondan zarar görmüş, ölünce sevi- seviniyorlarmış. Ama Allah'ın güzel bir kulu vefat ettiği zaman insanlar üzülürmüş, hayvanlar üzülürmüş, bitkiler de üzülürmüş. Geçen Ramazan-ı Şerif'te Hane-i Saadet'teydik. Efendi Hazretleri'nin hanesinde iftar verilmişti. İftardan sonra Cami-i Şerif'e geçeceğiz. Teravih namazı için, sohbet için. Abdülkadir Efendi, Efendi Hazretlerimizin çok hizmetinde seneler boyu yanında bulunan Abdülkadir Efendi. Onunla beraber Mahmud Efendi Camisi'ne geçiyoruz. Efendi Hazretlerimizin hanesinden, Çavuşbaşı'ndan bahçesindeyiz. Dedi hocam dedi şu ağaç dedi kiraz ağacı. Gösterdi ağacı, gösterdi bana. Efendi Hazretlerimiz bu ağaçtan çok kiraz yemiştir dedi. Kiraz olduğu zaman önce Efendi Hazretlerimize ikram ederdik. Kirazı sever efendiden, çok severdi dedi. Kirazı biz de Efendi Hazretlerine ilk olduğu zaman ilk önce Efendi Hazretlerine ikram ederdik. Hatta Efendi Hazretleri yemeden biz yemezdik dedi. Bunu birkaç kişiden de duymuşum böyle. Hocam dedi Efendi Hazretleri vefat etti, ağaç kurudu. Resmen dedi yapraklarını döktü, boynu büküldü, bir müddet sonra kurudu. Gece ben tam görememiştim onu. Ramazan bayramının birinci günü tekrar Hane-i Saadet'e gittiğimiz zaman Hacı annemiz de orada ya, oraya da gitmek lazım sık sık.
Ağaca dikkatli baktım, tamamen kurumuş. Sonra Efendi Hazretlerimizin bir köpeği varmış, ismi Kumaş. Gidenler bilirler onu. Bir kere Kumaş'ın ilk gelişi anlatıldı. Bir gece geliyor, bahçeye girmek istiyor. Almıyorlar bahçeye tabii. Ya yabancı bir köpek. Almıyorlar bahçeye. O da dışarıda kapının önünde havlamış. Havlamış, havlamış. Ama çok havlamış. Böyle. Efendi Hazretleri de orada tabii. Nöbetçiler kovuyorlar, gitmiyor. Ne deseler uzakla, uzaklaşmadı oradan, gitmedi. Birisi demiş ki köpeğe, ya demiş sen utanmıyor musun demiş. Allah dostu var burada, havlıyorsun, rahatsız ediyorsun onu deyince tak sesini kesmiş köpek. Ondan sonra ertesi gün bunu Efendi Hazretleri'ne söylüyor. Efendi Hazretleri böyle böyle bir köpek geldi, kovduk gitmedi. Kovmayın diyor. Kendi geldiyse bırakın diyor. O bizim köpeğimiz olsun. O buranın köpeği olsun diyor. O buranın kıtmiri olsun diyor Efendi Hazretlerimiz. Ve isim de koyuyorlar ona, Kumaş ismini koyuyorlar. Kumaş bundan sonra Hane-i Saadet'in köpeği oluyor dışarıda. İçeride girmiyor. Hep dışarıdaydı böyle. Hatırlıyorum. Ondan sonra oranın o tam bekçisi. Tam kıtmir yani. Yabancı köpeği yaklaştırmaz. Hatta şüphelendiği adamlara da havlıyor. Ekseriyle misafirler geliyor oraya. Hele Efendi Hazretlerimiz çıktığı zaman diyorlar ki var ya bayram ediyormuş böyle. Uçuyor Efendi Hazretleri'nin etrafında ya. Dört yanında beş dönüyor. Kumaş. Acayip bir şey böyle. Ondan sonra Efendi Hazretlerimiz vefat ettikten sonra kumaş kaybolmuş. Ara ara bulamamışlar. Ara ara bulamamışlar. Bir bakmışlar ormanda ölüsünü bulmuşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir merkebi varmış. Peygamberimiz vefat ettikten sonra çıkmış dağın tepesine uçurumdan aşağı atmış kendini. Resulullah'ın olmadığı bir hayatı ben ne yapayım demiş. Arkadaşlar Efendi Hazretlerimiz vefat etti. Hepimiz çok üzüldük ama sadece bizim hayvanlar da üzülmüş, bitkiler de üzülmüş. Çünkü o sıradan bir Allah dostu değildi. üç yüz beş yüz senede bir gelecek Tarikat Aliye'mizin kollarındandı ya Efendi Hazretlerimiz. Kuddise sırruhu. Bir İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi. Efendi Hazretlerimiz İmam-ı Rabbani Hazretleri için bakın mektubatını okuyoruz şimdi. Ne buyurmuş biliyor musunuz? Eğer İmam-ı Rabbani Hazretleri peygamber olacak olsaydı Ullazim peygamber olurdu buyurmuş. Öyle sıradan peygamber dedi. Ullazim peygamber olurdu. Efendi Hazretlerimiz de öyle. Öyle. Bayrağı öyle bir zamanda devraldı ki Efendi Hazretlerimiz, düşünün şimdi. bin dokuz yüz altmış senesi. İhtilal zaman, zamanı. Ondan öncesini düşünün, tedrisat zamanı bin dokuz yüz yirmili yıllardan yeni çıkılmış. Alimler asılmış, kesilmiş, harf inkılabı yapılmış. Ondan sonra medreseler kapatılmış, camiler ahıra döndürülmüş. Kur'an-ı Kerim'i yüzüne okumak bile büyük mesele. Dağlarda, mısır tarlalarında, ahırlarda Kur'an-ı Kerim okunuyor. Ne zor zaman ya. Aynı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zuhur zamanı gibi. Mekke-i Mükerreme'yi düşünün. Kızlar diri diri toprağa gömüldüğü zaman. Tamamen İsa Aleyhisselam'dan sonra bir fetret devri olmuş.
Yani Peygamberin zuhur zamanına bakın, bir de Efendi Hazretlerimizin bakın, çok benziyor. Evet. Buyurmuşlar ki buradan buraya bir toz kalksa, konsa bu fakirin haberi olur. Buradan bir toz kalktı buraya kondu. Bu fakirin haberi olur. Bir kardeşimiz, bizzat kendisinden duydum ben bunu. Bir iş adamı. Diyor ki seneler önce diyor Efendi Hazretleri itikaf yapmak istedim. İstedim ki yani Efendi Hazretleri beraber bir itikaf yapayım. Ne demek şimdi Efendi Hazretleri itikafın? Tabii çok büyükmüş. İtikaf zaten sevabı, itikafın sevabı çok büyük de. Yani Efendi Hazretleri yapmak da bambaşka bir şey. Ama Efendi Hazretleri beni bilir. Pek de durmam, duramam yani şey yapamam. Ee, geldim dedim ki Efendi Hazretleri ben sizin itikaf yapmak istiyorum. Dedi ki bir şartla buradan ayrılmayacaksın dedi. Efendi Hazretleri biliyor o kaçar, göçer, gider. İtikafta on gün burada duracaksın dedi. Yani burada duracaksan tamam kabul ediyorum. Tamam Efendi Hazretleri ne demek? Ayrılmayacağım. Neyse bir gün, iki gün, üç gün feyizli sohbetler şey oluyor falan. Ondan sonra ya diyor Bursa'da mühim bir işim çıktı diyor. Gitmem lazım. Efendi Hazretleri de gitme dedi. Ayrılma dedi. Söz de verdik Efendi Hazretleri'ne. O gün de baktım uzaktan çok gelenler var. Gelen giden falan. Efendi Hazretleri'nin başı kalabalık. Odası hiç boşalmıyor böyle. Ben kendi kendime dedim ki Efendi Hazretleri'nin etrafı çok kalabalık. Ben gideyim geleyim Efendi Hazretleri anlamaz. Lan sen kimi kandırıyorsun? Neyse gelince de kendimi şöyle bir gösteririm dedim Efendi Hazretleri'ne. Tabii anlamaz benim gittiğimi. Neyse arabası da var. O zaman yollarda fazla kalabalık değil. Ben gittim sabahtan diyor. Ondan sonra işimi hallettim diyor. İkindiye, ikinden sonra geldim. Şöyle bir kendimi göstereyim dedim Efendi Hazretleri'ne. Gene Efendi Hazretleri'nin başı kalabalık. Gelen giden çok. Derdini dinliyor milletin şey yapıyor falan. Şöyle bir kapıdan gösterdim kendimi. Gördü bana bak dedi. Bursa'da havalar nasıl dedi.